Oh be, sonunda şu güzel hamburgerle kendime iyi bir ziyafet çekeceğim. <laughs>
Babacığım ben de yiyebilir miyim? Ne olur 3 gündür hiçbir şey yemedim. Karnım çok aç.
Ne? Ulan pis bücür, sen hala burada mısın? Yürü git lan dilencilik yapmaya, defol çabuk yürü.
Ama babacığım yürüyecek halim bile yok. Karnım çok aç. Ne olur ben de yiyeyim biraz. Ama babacığım sen bana çok kötü davranıyorsun. Hiç yemek vermiyorsun. <laughs>
Arkadaşlar çok zayıfım gördüğünüz gibi. Eğer kaslı olmamı istiyorsanız 3 saniye içinde abone olup like atın. 1, 2, 3. Arkadaşlar çok sağ olun. Sizin sayenizde kaslı oldum. Abone olup like atan herkes umarım benim gibi kaslı olur. Hadi videoya devam edelim.
Ulan bücür, sana da yemek verdik ya, işte senin yemeğin oradaki masanın üstünde.
Ama babacığım sen kendin hamburger yiyorsun. Bana sadece kuru ekmek veriyorsun. Sen çok kötü bir babasın. Beni okula da göndermiyorsun. Hiçbir arkadaşım yok.
Ulan velet, arkadaşın olacak da ne olacak ha, olacak da ne olacak? Senin görevin dilencilik yapıp para getirmek, tamam mı?
Hayır, ben artık dilencilik yapmak istemiyorum. Okula gitmek istiyorum. Arkadaşlarımla oynamak istiyorum.
Ulan bücür, sen iyi bir dayağı hak ettin. Gel bakayım sen buraya, gel al bakalım.
Babacığım ne olur vurma. Baba vurma ne olur. <laughs> Vurma.
Şimdi defol git dilencilik yap bakalım. Doğru dışarıya defol.
Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Dışarıda kaldım. Dilencilik yapacağım. Ben artık bu evi terk edeceğim. Kendi başımın çaresine bakacağım. Geri dönmeyeceğim buraya, tamam mı? Yeter artık. Artık kendime yeni arkadaşlar bulacağım gidip. <laughs>
Arda oğlum nasıl bu kadar kaslı oldun ya? Bana da söyle işte ya. Ben de kaslı olayım oğlum. Hiç boşuna uğraşma oğlum. Benim gibi kaslı olman için 40 fırın ekmek yemen lazım yani. <laughs> Ya of ya oğlum, bütün kızlar sana hasta ya. Ben de kaslı olsaydım bana da hasta olurlardı işte. Niye bana söylemiyorsun? He oldu oldu. Sana da kaslı olmanın formülünü vereyim. Sen de kaslı ol değil mi? Sonra bana artistlik yaparsın. Yok yok söylemem. Ya of Arda ya, eninde sonunda ben de senin gibi kaslı olacağım. Göreceksin işte sen. O biraz zor oğlum. Sen istediğin kadar kaslı ol. Yine de beni dövemezsin ki. Of oğlum ya, söyle işte ne olacak ya?
Aa, şurada iki tane çocuk var. Acaba benimle arkadaş olurlar mı? En iyisi gidip tanışayım onlarla. Merhaba abiler, nasılsınız?
He, ulan Bücür sen de kimsin böyle? Nereden çıktın sen böyle ya?
Abiler, ben evden kaçtım. Babam bana çok kötü davranıyor. Sürekli beni dövüyor.
Ne yapalım oğlum? Bize ne yani? Bize niye anlatıyorsun ki bunları?
Benim hiç arkadaşım yok. Babam zaten beni okula da göndermedi. O yüzden ben de sizle arkadaş olabilir miyim diye geldim.
Ya abicim yürü git şuradan. Sen bizle arkadaş olabilir misin? Boyun da ufacık. Zaten çok pis kokuyorsun ya. Kaç gündür banyo mu yapmadın sen?
Abi babam bana çok kötü davranıyordu. Banyo yapmama bile izin vermiyor.
Oğlum bu çocuk çok kötü kokuyor ya. Ben gidiyorum buradan. Allah Allah, uğraşamayacağım bununla.
Rüzgar oğlum yazık çocuğa baksana, babası kötü davranıyormuş. Bize ne oğlum ya, Allah Allah bize ne, kendi başının çaresine baksın o zaman, hayır kurumu muyuz biz? Ya Rüzgar işte bu yüzden seni hiç sevmiyorum ya, çok gaddarsın ya, insanın biraz kalbi olur, duygusu olur yani. Bana ne oğlum ya, şunun tipine baksana, bununla ben mi uğraşacağım yani, ben gidiyorum buradan, hadi ne haliniz varsa gören. Defol git oğlum nereye gidiyorsan ya, Allah Allah çok kötü kalplisin.
Abi peki sen bana yardım eder misin?
Bak ufaklık biz de çok fakiriz yani, benim ailem de çok fakir, o yüzden sana yardım edemeyiz. Ama umarım kendi başının çaresine bakabilirsin.
Sağ ol abi, yine de çok teşekkür edeyim.
Ne demek ya, olur mu öyle şey, öyle rüzgar gibi kötü kalpli değilimdir ben. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa yanıma gelebilirsin, tamam mı?
Tamam abi, seni çok sevdim ben. Bir şey olursa yanına geleyim.
Tamam der, hadi bakalım ben de gidiyorum şimdi, bir şey olursa benim yanıma gel, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Neyse en azından bir arkadaşım oldu. Başıma bir şey gelirse ondan yardım isteyeyim. Eyvah yağmur başladı. Bir an önce gideyim buradan. Ne olur bana yardım edin. Çok fakirim. Annem babam beni sevmiyor. Ne olur yardım edin. 1 lira verin. Of ya, bu yağmurlu havada kimse bana yardım etmiyor. Keşke evden kaçmasaydım. Şimdi ıslanmazdım. Gerçekten de bu şehirdeki insanlar çok kötü. Kimse bana yardım etmiyor.
İyi bari bugün de şehirde fazla suç yok yani. Bizim de işimiz iş ya.
Of ya, polis arabası bile önümden geçti. Beni görmedi.
Hı, ne oluyor ya? Orada bir çocuk mu var? Bana mı öyle geldi? Gidip bir bakayım şuna. Allah Allah ya ufaklık sen ne yapıyorsun bu yağmurun altında burada ya?
Başımın çaresine bakmaya çalışıyorum polis abi. Hiç param yok benim.
İyi de senin annen baban nerede yani ufaklık? Sen daha çok küçüksün. Bu yaşta burada ne yapıyorsun? Üşütüp ısta olacaksın.
Benim annem babam beni küçük yaşta terk etti polis amca. Beni hiç sevmiyorlardı. Benim annem babam yok.
Allah Allah ya, senin bu yağmurun altında ıslanmana yardımcı olamam yani. Gel bakalım sen benimle, sana bir yardım edeyim ben.
Gerçekten mi polis abi? Bana yardım eder misin?
Ederim tabii ya, neden etmeyeyim? Gel gel, böyle yağmurun altında beklenir mi? Karakola gidelim, sıcak sıcak otururuz, gel bakalım.
Çok teşekkür ederim polis abi. Sen olmasaydın yağmurun altında ıslanıp hasta olacaktım.
Ne demek ufaklık, olur mu öyle şey ya? Ben Türk polisiyim. Benim görevim sadece suçluları yakalamak değil. Senin gibi masumlara yardım ederim ben.
Çok sağ ol abi. Seni de meşgul et. Ben gideyim artık.
Dur bakalım ya, nereye gidiyorsun bakalım sen? Artık bundan sonra benimle yaşayacaksın. Gidecek yerin de yok nasıl olsa.
Nasıl yani abi? Sen beni evlat mı edineceksin?
Aynen öyle, neden olmasın ki? Ailen yokmuş sonuçta. Benimle kalırsın, hem ben seni eğitirim yani. Belki de çok iyi bir polis olursun.
Vay canına. Gerçekten mi abi? Ben De polis olabilir miyim?
Neden olmasın ya, ben seni eğitirsem her şey olursun yani. Hadi gel bakalım, seni eğiteyim ben.
Oley be, yaşasın.
Tamamdır ufaklık, bu görmüş olduğun yer atış poligonu. Sana burada ateş etmeyi öğreteceğim.
Tamamdır babacığım.
Senin o babacım diyen dillerini yesinler. Aslan oğlum benim, gel bakayım. Şimdi benim yaptıklarımı çok iyi seyret, tamam mı?
Tamam babacığım, seyrediyorum. Bana ateş etmeyi öğret.
İlk yapman gereken hedefe doğru ateş etmek. Ama tabii ki önce güzelce nişan alacaksın. Yanlış yere ateş etmek istemeyiz, değil mi?
Evet babacığım.
Tamam der. Şimdi nişan aldım. Tam ortasından vurmaya çalışacağım. Seyret beni. Silahımı şöyle tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyorum. Sonra da ateş!
Vay canına, gerçekten de çok iyi ateş ettiniz.
Tabii ne sandın? Ben yılların Kerem komiseriyim yani. Bu şehir benden sorulur.
Ben de yapabilir miyim lütfen?
Tamam tamam, hadi bakalım. Şimdi sıra sende ama çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamamdır babacığım, sen hiç merak etme. Şimdi nişan alıyorum.
Aferin aferin, öğrenmişsin bir şeyler. Güzelce ateş et. Tam ortasından vurman lazım. Hadi bakalım.
Tamamdır, ateş ediyorum. Ateş! Ah, vuramadım galiba.
Olsun olsan ne de olsa ilk denemen yani. İlk denemede böyle olması normal.
Zamanla ben de çok iyi bir polis olabilir miyim babacığım?
Tabii olursun ya canım oğlum, neden olmayasın? Tamam tamam, bugünlük eğitim yeter, hadi gidelim şehre.
Ulan akşam oldu, çocuk hala eve gelmedi. Nerede bu çocuk? Delirtecek mi bu beni ya? Neyse gidip bulayım şu veledi. Allah Allah, bununla mı uğraşacağız biz ya? Nereden bulacağım ben şimdi bu veledi ya? Allah Allah. Heh, şurada bir adam var, gidip ona sorayım en iyisi. Kardeşim kolay gelsin. Buralarda bir çocuk gördün mü? Üstü başı yırtık pırtık içinde benim gibiydi.
Valla ben öyle bir çocuk görmedim ya. Valla görmedim.
Tamam sağ ol. Nereye gitti bu velet ya? Nereye gitti? Allah Allah, dilencilik yapıp para getirecekti. Ulan yoksa bu evimi terk etti ya. Allah Allah. He, orada işte orada. Ulan velet neredesin sen ha? Neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum.
Hayır, olamaz.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Seni velet, seni evden kaçmak neymiş göstereceğim sana seni hergele.
Durun. Allah Allah, bakın zor kullanacağım. Durun diyorum size, dursanıza ya.
Bana bak Kerem komiser, sen bu işe karışma yoksa senin için daha kötü olur.
Bana bak, kimsin sen ya? Allah Allah, çocuk seninle gelmek istemiyor işte. Rahat bırak çocuğu.
Evet, ben seni sevmiyorum. Seninle gelmek istemiyorum. Sürekli dövüyorsun beni.
Ulan siz kim oluyorsunuz da benim çocuğumu kaçırıyorsunuz ha? Siz benim çocuğumu kaçırdınız.
Bana bak, ağzını topla, biz kimseyi kaçırmadık, tamam mı? Çocuğun geldi bize sığındı. Sürekli dövüyormuşsun onu.
Evet Kerem komiser beni sürekli dövüyor. Okula göndermiyor. Dilencilik yaptırıyor.
Bak bak bak, utanmıyor musun sen bunları yaparken ya? Bir de baba olacaksın yani.
Ulan benim çocuğum değil mi? İster dilencilik yaptırırım, isterse döverim yani. Siz karışamazsınız.
Bal gibi de karışırız. Bu saatten sonra bu çocuk senin çocuğun değil, tamam mı? El koyuyoruz ona.
Evet, ben gitmek istemiyorum. Beni bu adama vermeyin.
Ulan siz kim oluyorsunuz da benim çocuğumu elimden alıyorsunuz ha? Siz böyle bir şey yapamazsınız, anladınız mı?
Bana bak, biraz daha bağırmaya devam edersen içeri atacağım seni yani. Bu çocuğa yaptıkların yüzünden çocuğun psikolojisi bozulmuş. O yüzden el koyuyoruz.
Ulan bu iş burada bitmedi, tamam mı? Seninle görüşeceğiz Kerem komiser, görüşeceğiz.
Görüşelim bakalım. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Hadi yallah.